Merhaba bayanlar, size zürafadan dağ yapımını göstereceğim. Bu dağlarımız havlu kenarlarında ve namaz örtülerinde sıkça kullanılıyor. Ben çember oyası için veyahut da namaz, özellikle bu oyayı namaz örtüsünde kullanıyorlar. Ben size bu dağı anlatacağım ilk önce. Şimdi ipimi düğümledim. Buraya bir tane pırpır yapacağım. Pırpırı yaptım. Şimdi buraya zürafa. 10 tane zürafa yapacağım. Namaz örtülerinde bu 10 tane zürafayı arttırabilirsiniz. Eşit yapmak için sayılı kullanın. 10. 10 tane zürafa yaptım. Çeviriyorum. Ve yaptığım üstteki zürafanın içinden geçirip buraya da bir tane pırpır yapıyorum. Pırpırımı yaptım. Şimdi zürafalarımı normal devam ediyorum. Zürafaları yaparken isterseniz iki kere de dolayabilirsiniz iğnenizi, ipinizi. Ben tek kullanıyorum. Ve son zürafa. Tekrar çeviriyorum. Ve tekrar pırpır yapıyorum buraya. Yine zürafalarımı devam ediyorum. Bu şekilde sıfırlanana kadar, en son pırpırı yapana kadar eksiltme işlemiyle devam edeceğim.
Niye Hatice'm öyle diyorsun şimdi?
Kayıt yapıyorum şu anda. Buna montaj yapacaksın, tamam mı?
Ben seni hak